Evet arkadaşlar, yeni bir bölümde daha sizlerleyim. Evet, gördüğünüz üzere artık korunuyorum.
Welcome back, rookie, or should I say, agent.
Burada polis abiler beni koruyor.
Things have escalated.
Bak karşıda bir ajan abi var.
We've received intel that real threats are slipping through airport lines.
Burada bir köpeğim var.
You've been cleared for national security duty.
Adı Johnny. Johnny. Johnny tut oğlum.
It's fast, it's dangerous, and it's up to you to keep this airport safe.
Johnny. Johnny. Aa, bak böyle seviyorum Johnny'yi. Evet arkadaşlar. Ee, bana yeni bir görev verdiler. Dediler ki sen bu işi çok iyi yapıyorsun. Artık rütbeli güvenliğim.
Looks like the K nine unit picked something up.
Merhaba, hoş geldiniz.
But heads up, not every bark means a bomb.
Hoş geldiniz. Bavulu bir gelsin.
Sometimes it's just a sandwich. Let the dog sniff any suspicious item.
Gelsin bavulu abi.
If it barks and marks it, there's definitely something hidden inside.
Aa. Johnny. Johnny. Ne var oğlum bunda?
You got a live one, rookie.
Lan! Lan!
This isn't just any device. This one's counting down fast.
Abi. Abi.
Memorize the color flashes on the bomb and repeat them exactly. Do it right and it'll reveal which wire to cut.
Abi bu patlayacak.
Do it wrong, and well, you won't need to worry about paperwork.
Abi yanlış girdim. Ahmet abi. Vurun lan şu neyi? Abi. Görmedim. Renkleri görmedim abi. Abi patlayacak. Kırmızı, yeşil, yeşil, sarı, mavi. Kırmızı, yeşil, yeşil. Abi. Zamanım ka- Ulan puş nereden getirdim bunu be? Abi. Kırmızı, yeşil, yeşil, sarı, mavi. Oh patlıyordu lan. Abi. Devam ediyor bu. Ahmet abi. Abi kes. Bomba imhacı yok mu lan? Niye bana yaptırıyorsunuz bunu? Ha keseceğim. Haydi bismillah. Hangisini keseyim? Ahmet abi. Kırmızıyı mı keseyim abi? Oğlum. Allah.
Rookie, that was close.
Ulan şerefsiz pezevenk.
You botched the defusal.
Aha beni tehdit ediyor.
Thankfully, it was just a fake bomb this
Vurun lan şunu.
Hello, officer.
time. Next one might not be so forgiving.
Your day's wandering.
Stay sharp.
Altıma sıçtım. Altıma sıçtım ya. Altıma sıçtım. Abla kusura bakma ya. Az önce bomba imha ettim de. Aferin lan Johnny.
Feel free to take a look. I've got nothing to hide.
Ablacığım ne var orada? Top mu var? Ellerim birbirine girdi lan. Ne oluyor lan? Heyecandan. Johnny kokla bakayım oğlum şunu. Johnny. Şunu koklasana sen ya. Ablacığım bir şey var mı üstünde?
Of course, take your time.
Ah, yes, that's my lucky charm. Always carry it with me.
Abla çarm çark. Johnny sakin ol, beni de koru. Elim ayağım titriyor hala ya. Demin bomba imha ettim lan ben burada. Hepinizin canını kurtardım. Listede var mısın? Bakayım şu yap. Aa, sen suçlusun abla. Sen suçlusun. Kusura bakma. Buyurun.
I said I wouldn't leave quietly, and
Lan ananı avradını oğlum, dalga mı geçiyorsunuz lan?
Whoa, this just escalated. The passenger's not just angry, they're dangerous.
Oğlum
is that really necessary?
They've just revealed they're carrying a triggered explosive.
vallahi vururum ha.
You need to act fast.
Vallahi vururum.
Use whatever means necessary to intimidate and subdue them.
Ver lan o bombayı. Ulan
You don't think I'm really
Then disarm the bomb.
alamıyorum da lan bombayı. Bomba düştü. Bomba, bombayı alın bombayı. Kadını etkisiz hale getir. Lan bombayı alın. Patlayacak. Ulan beni nelerle uğraştırıyorsunuz ya. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı, bir daha sarı. Kırmızı kabloyu kes. Oğlum ödüm patlıyor lan hala.
How do you crack the secret?
You did it. Bomb disarmed. That was close, but you kept your head cool.
Senin Allah belanı versin, belanı.
Literally.
Belanı versin Allah senin.
Routine check, right? No worries at all.
Ne oluyor lan? Herkes bombasını alan geliyor lan yanıma. Ödüm patladı ya. Nasıl bak kendime gelemedim ya. Elim ayağım titriyor. Ahmet abi bu ne abi ya?
I hope the taxi.
Well, turns out it was food.
Bu kadar da olmaz be kardeşim.
Let the dog have a treat.
Hardal'la giremezsin kardeşim.
You're clear to approve.
Bal kabağını da almıyor. Kokla bakayım Johnny bunu. Johnny yedin lan onu. Al oğlum sosisi de. Ah oğlum benim. Balık yer misin oğlum? Adamın bavulu boşalttık. Hepsini yedi. Johnny yedi. Yasak abi. Bunlarla giremiyoruz zaten. Ondan dolayı yoksa. Beyefendi buyurun.
See, no worries at all. Have a good one.
Buyurun geçebilirsiniz.
You did it, rookie. The plane's in the air and not in pieces. That's what I call a job well done. You've just taken your first step towards stopping terrorists and keeping our skies safe.
Evet sıradaki gelsin.
Now gear up. The country's counting on you.
Johnny var ya senin sayende. Senin sayende oğlum var ya sen adamsın.
Let's make you a national hero.
Abicim siz de eğitimli ajanlarsınız, timlersiniz ya. Benden önce etkisiz hale getirin şunu ya. Sıkın. Ödüm patladı yemin ediyorum ya. Bak elim ayağım titriyor Ahmet abi bak. Mehmet abi gör, görüyor musun abi olayları? Bir rütbe aldık abi. Bombayı alan koşup geliyor ya. Aferin Johnny'm benim, aferin. Aferin oğlum benim. Aferin sana. Senin sayende. Evet sıradaki gelsin bakalım. Nerede it uğursuz var? Burası ne yani? İtlerin, uğursuzların uçağı mı bu? İtistan'a mı gidiyor bu uçak?
Evet, tarama listemiz de güncellendi. Yine fırça sapı, matkap, örs, havai fişek, hediye paketi.
M. Hi. Here's my stuff. I mean, I'm not hiding something, but
Bir dakika, bir dakika. Johnny, Johnny size çok havladı. Johnny size çok havladı. Üzerinizde bir şey mi var? Allah ben yan keskim gitti ya.
it's it's just a joke gift. I didn't think it would show up.
Oğlum yeme bunu lan. Gönye çıktı. Oyuncak araba. Onu da alayım. Bu ne? Listede var mı bu? Bu şey değil mi ya? Buz hokeyi gibi neydi o? Masa tenisi gibi ama buz hokeyi. Kokla oğlum. Kokla. Ben şey yapam... Ne oluyor canım? Oğlum sakin ol lan. Lan niye ağlıyorsun oğlum?
Listen, if there's something weird in there, it's not mine.
Beni de kork... Aa, kutu var. Kokla oğlum. Kokla. Yine mi lan?
Okay, let me if you're brave enough to stop me.
Ablacım yeter be kardeşim be. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, mavi. Evet, sarı kabloyu keseceğiz. Haydi bismillah. Yaradana sığındım. Şöyle durayım da patlarsa sen de uç lan havaya.
You got lucky this time.
Oh. Ödüm patladı, yemin ediyorum ödüm patladı. Beni tehdit mi ediyorsun sen bak yersin kafana ha.
Um, hi, take care of my stuff. I mean, I'm not hiding something, but
Oğlum sen yine havlıyorsun. Abi bugün bütün uğursuzlarımı getirdin. Beni mi deniyorsunuz ya? Ne var lan üstünde? Hayvan nasıl havlıyor bak.
it's supposed to beep. Wait, what? That's not mine, I swear!
Bak benim canımı sıkma bak bugün. Zaten değişik bir gün geçiriyorum. Nerede uğursuz it kopuk var? Hepsi benim kontoruma geldi lan bugün.
Put your hands on your head.
Ananı avra... Oğlum sikeceğim yapacağınız işi ya.
Thinking faster now.
Yanlış yaptık. Ahmet abi bu sefer patlıyoruz galiba abi. Ha. Yine ayarladık. Hallettik. Maşallah. Blue kabloyu kes. Mavi kabloyu kesiyoruz biz. Artık uzmanı oldum lan işin.
You got lucky.
İşin orospusu olduk ya maşallah. Siktir git, vuramıyorum da ya.
Uh, yeah, just another day, right?
Merhaba hanımefendi.
Nothing to see here.
Hanımefendi benim köpek yine havlıyor. Johnny ne var oğlum yine? Kim bu? Bomba çıkacak değil mi yine?
Wait, are you sure you need to open that? Love music.
Johnny sen oynuyor musun? Ya sus, bomba var orada, biliyorum ben senin ne bok yediğini. Johnny kokla oğlum. Çıkar şu bombayı. Yine bomba var diyeceğim.
Allah Allah. Allah Allah. Hanımefendi sizin günahınızı aldım lan galiba. Turpla binemezsiniz. Bunun içinde bir şey var mı? Bomba falan? Yok. Kusura bakmayın, stresli bir gün geçiriyorum hanımefendi. Sizle alakalı değil. Kaç tane bomba çözdüm.
I, I can explain. I didn't know it was still in my pocket.
Kokla oğlum. Yok, bir şey yok bunda da. Elmas çıktı. Bunda ne var? Oğlum bir şey yoksa şey yapsana, hala şey yapıyorsun. Hanımefendi sizde bir sıkıntı yok gibi. Ama endişelisiniz siz ya bir. Turbo mu yedin? Johnny ne yapıyorsun be oğlum? Turbo yedin. Ee, sizi göndereceğim hanımefendi. Vallahi ne yaptığımı şaşırdım ben bugün ya. Elim ayağım birbirine girdi. Buyurun.
Okay, okay. I'm good now. Thank you.
Buyurun.
Hello, officer. May I board?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi bir taratmam lazım, müdür rica etti. Teşekkür ederim. Allah listemde düştü. Hanımefendi üzerinizde tehlikeli bir şey var mı?
Mind the dress is delicate.
Bomba gibi maaş. Mesela. Al oğlum ye. Ye Johnny. Ee, Johnny yiyor artık bundan sonra meyveleri, sebzeleri. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Sokmayacaksınız, yasak. Gemi yapmış ya. Kağıttan gemi yapmış. Biz burada... O, buna lan ördek bağırıyor lan. Johnny koktu oğlum bunu. Niye bağırıyor bu ördek? Düştü yere. Yani oğlum korkarak hareket ediyorum ya. Koklu oğlum. Kitabın içine bomba bomba koyar bunlar manyaklar. Başka bir şey yok değil mi? Tamam. Bavulunuza bakalım hanımefendi. Allah süremiz kalmadı. Vallahi süreden kaybettik.
Basket has sweets, nothing dangerous.
Tamam, tehlikeli bir şey yok diyorsun da abla sana mı güveneceğim ben? Ben sana mı güveneceğim? Kimse suçlu değil o zaman yani.
How sweet.
Suçlu ben suçluyum der mi?
Like a songbird's approval.
Promise I double checked my bag. I mean, I think I did. I, I think I left my belt.
Hanımefendi hızlı, zamanım kal.
It's it's just a joke gift.
Ha, örs. Örsle giremezsiniz.
I didn't think it would show up.
Örsle girmek yasak. Yasak. Reddettim.
A big mistake booking this airport security out.
Evet. Örsle giremezsin. Lan! Ya yapacağın işi seni sikeyim ya. Yasak yasak örs. Al lan. Şu bombayı ver. Ahmet abi bombayı ver. Çözmem lazım abi. Abi ver. Abi uzatsana bombayı. Gözünü seveyim. Aa, zamanım kalmadı ya. Sıçayım böyle işin içine ya. Johnny. Beceremedik oğlum. Beceremedik. Kendime mi sıksam lan bunu? Ha? Sıkayım mı kendime? Şok vereyim mi kendime? Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz.